Ne yapıyorsun?
Gidiyor. Kızımın yanına gidiyor. Yusuf da onlara uydu besbelli. Bakın sesi çıkmıyor, açmıyor. Gidip ben duracağım önlerinde.
Ben de geliyorum.
Yusuf, Yusuf'tur inşallah. Alo.
Alo anne.
Neredesin be oğlum?
Ne oldu? Neneme bir şey mi oldu yoksa?
Yok yok. Menekşe'yi buldular Yusuf.
Ne?
Ver bana ver. Alo Yusuf.
Nine?
Balcılar aradı. Menekşe onlardaymış. Baban çıktı telefona. Kadirlere de haber verdi.
Kadir. Gel de bir yerde oturup konuşalım.
Yemezler.
Uyuma o adi herife. Gel diyorum. Gel kardeş kardeşe konuşalım.
Ha, bırak numarayı. Beni oyalayıp önce bulacağım Menekşe'yi değil mi? Uyanık.
Adres var mı nine?
Yarım yamalak duyduk ama inşallah doğrudur.
Ver.
İsmet abi bizim gitmemiz lazım.
Geçin.
Ya İsmet abi.
Geçin dedim. Bütün gece ayaktaydık. Yorgunum. Bebeler gibi sızlanıp da kafa ütülemeyin.
Yaptık işimizi, bırak gidelim artık. Daha ne tutuyorsun?
Geçin oturun.
Meselemizi biliyorsun. Kızı bir an önce almamız lazım. Çok acil.
Bu da acil. Patron sizi görmek istiyor. Gelene kadar bekleyeceksiniz.
Ne zaman gelir?
Bilemem.
Yok Kadir yok.
He.
Hadi kalk yürü. Vakit kaybetmeyelim burada, yürü.
Hadi. Ya dur sen de Mustafa. Bir duş falan alalım önce. İnsan içine çıkacak halimiz yok. Ulan giyecek temiz şey de yok iyi mi? Çantalar Aysel'de kaldı.
Ben size veririm bir şeyler. Havlular da dolapta. Hadi saatler olsun.
Önce ben giriyorum.
Çay koyayım mı Filiz teyze?
Anne?
Hı?
Çay?
İçerim.
Aa, dükkanda çalışıyorsun ama burada misafirsin. Otur ben koyarım.
Oo, geç kaldım ben de.
Saat iki gibi gel. Bebeği doktora götüreceğiz.
Doğanay. Yapma. Bebeğin bir şeyi yok. Bak ne güzel uyuyor işte.
Tamam gelme. Her şey benim başıma yık git sen.
Hayatım, boşu boşuna stres yapıyorsun.
Tamam dedim Süpi, babam götürür bizi. Gideriz değil mi baba?
Benim işim var kızım. Kaçta biter bilmiyorum.
Anladım.
İsterseniz ben de gelebilirim sizinle. Nasıl olsa doktorda işiniz çok sürmez. Hemen gider geliriz.
Yok. Ya yarın gideriz biz.
Hoşça kal canım.
Güle güle oğlum. Hayırlı işler.
Aa, gidiyor musun enişte?
Güle güle.
Güle güle.
Görüyorsunuz değil mi? Çocuğunu öpmeden gitti.
Filiz teyze doydum ben. Dükkana ineyim mi?
İneriz kızım, acelen ne?
Size yeni bir çorba yapacağım da malzemeleri hazırlayayım diye.
Hı hı. Otur. Beraber hazırlarız sonra.
Üzme kendini. Geldiğimizden beri bir yere mi çıktık? İyi akıl ettin de baktık süresine.
Aklıma bile gelmedi. Pasaportum var mı var. O da bir işe yaramıyor benim gibi.
Yusuf gidecek işte. Korkma artık, tamam.
Ya iş işten geçerse?
Ne oldu? Oğlunu polise verdin diye başın göğe mi erdi? Ben oralarda sabahlarken rahat uyudum mu ha?
Sanki biz bilmiyoruz nerede sabahladığını.
Ne diyorsun sen kadın?
Ümran'ın kocasını da götürdülerdi öyle. İki saatte geri geldiydi. Sen o şırfıntıya gittin gene.
Ben sana hesap vermeyeceğim ama siz vereceksiniz. Burnunuzdan getireceğim. Hem de fitil fitil. Beni millete rezil edersiniz ha. Bakın ben size neler edeceğim görürsünüz.
Konuşma. Sus. Defol. Nereden geldiysen oraya git. Hadi hadi.
Öldürürüm seni! Vallahi bu sefer polis elimden alamaz.
Senden korkan senin gibi olsun artık. Püh.
Namussuz.
Hasan dedim!
Sen kızını satarken namuslu. Evlatlarını birbirine kırdırırken namuslu. Alman dostunun koynuna girerken namuslu. Ananı el kaldırırken namuslu. Ben suratına tükürürken mi namussuz? Püh! İşte bak gene tükürüyorum. Püh! Püh!
Ulan sen var ya var!
Yapma!
Hasan, defol! Hadi. Ben artık sana karılık etmeyeceğim. İster öldür, ister Helga'na git. Umrumda değil.
Sen mi verdin bu salağa akılları?
Hadi git. Anan da yok artık senin.
Bittiniz siz. Ne haliniz varsa görün. Aç kalın, sürünün de aklınız başınıza gelsin. Nankörler. Nankör. Nankör.
Aferin kızım.